Şimdi de Ulaş Özdemir'le bir telefon bağlantısı yapacağız ve Uğurcan Çakır'ın transfer iddiası ile ilgili konuşacağız değerli izleyenler. Ulaş abi hoş geldin yayınımıza. Öncelikle seni görmek çok güzel.
Eyvallah Ömer'im, seni de öyle. İyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum. Senin de bugün bağlantı anlamında yoğun bir mesain oldu. Yeniden bizimle birliktesin. Uğurcan Çakır transferiyle ilgili iddialar son günlerde oldukça artmıştı ama bugün senin de katıldığın yayında Sayın Başkan'ın açıklamalarıyla birlikte sanıyorum artık bu defterde kapanmış gibi görünüyor ki Uğurcan da zaten bu açıklamalardan sonra Trabzonspor'la ilgili paylaşımlarda bulundu.
Evet, sadece Uğurcan Çakır değil. Uğurcan Çakır'ın eşi Kübra, aynı zamanda Uğurcan Çakır'ın menajeri Necdet Çakır. Onlar da Uğurcan Çakır'ın Trabzonspor formalı görsellerini Instagram hikayesinden paylaştılar. Ama şöyle aslında biraz burada bir eleştiri konusu yapıp sonra asıl bir kırmızıyı da vereceğim. Onu da arkadaşlar hazırlarlarsa yeni bir kırmızı bu Uğurcan'la ilgili. Yani bütün bunlara gerek yoktu aslında sevgili Ömer. Yani süreç çok başından çok net bir şekilde ortadan rahatlıkla kaldırılabilir. Bu tartışmaların hiçbirisi yaşanmayabilir. Ve aynı zamanda böylesine bir kaotik ortama Trabzonspor camiası sokulmamış olurdu. Burada biraz Uğurcan aslında, yani bakın bir tek paylaşım, tamam başkanın ifadeleri çok net. Sürecin başından bu yana ben kesinlikle Türkiye'den herhangi bir takıma Uğurcan Çakır'ı, kaptanımı satmak istemiyorum ifadelerini kullandı. Tek bir paylaşım aslında bütün tartışmaları bitirdi. Bugün Uğurcan'ın Instagram hesabını paylaştığı o kupalı fotoğraf. Bitti, bu kadar. Ama yani bu kadar yoğun tartışmalar, işte geldi geliyor, anlaştı, bitti etti falan filan gibi. Ya bunların hiçbir tanesi aslında gerek yoktu ya. Neden? Ben sürecin başından beri hep şunu söyledim. Trabzonspor'un bayrak oyuncusu Uğurcan. Trabzonspor'un altyapısına yetişmiş, Trabzonlu ve Trabzonsporlu bir insan. Son zamanlarda böyle oyuncular çıkmıyor hiçbir takımda. Trabzonspor'da tek bir tane vardı. O da Uğurcan Çakır. Dolayısıyla böylesine hem bayrak oyuncu hem Trabzonspor'un kaptanı olan bir ismin bu tartışmaların içerisinde yer alması doğru değildi. Başkan da bugün ki Aspor olarak bence çok iyi bir yayıncılığın altına imza attık. Çünkü yani bütün şu anda transfer sürecinin bütün takımlarla ilgili tek gündem maddesi Uğurcan'dı. Ve başkan Aspor ekranlarından bunu duyurarak kesinlikle satmayacağım dedi Uğurcan'a. Dolayısıyla bu bizim için yayıncılık anlamında çok iyi. Benim duygusal taraftan da Uğurcan Çakır'ın Trabzonspor'da kalacak olması da ayrı bir sevinç. Onu da vurgulamak isterim Ömer.
Ulaş abi tabii ki Uğurcan gündemi konusu Trabzonspor'da ama gelen imzalar da var ve gelmesi beklenen isimler de var. Dilersen Trabzonspor'un transfer gündemiyle de ilgili yine senden cümleler alalım.
İlk önce istersen Uğurcan'la başlayalım. Trabzonspor Kulübü Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan, Uğurcan Çakır'la dün akşam bir telefon görüşmesi yaptı. Ve Uğurcan Çakır Salı günü Trabzonspor'un başlayacak olan Trabzon Mehmet Ali Yılmaz tesislerindeki kampına katılacak. Peki Uğurcan'la yeni bir sözleşme yapılacak mı? O sorunun cevabı evet. Bu sözleşmenin süresi ne kadar olacak? 2020'ye kadar şu anda Uğurcan Çakır'ın sözleşmesi vardı. Bence başkanın istediği ölçülerde ben Trabzonspor'da futbolu bırakmasını istiyorum dediği Uğurcan'a yani hem fiyat hem sözleşme konusunda bu fiyat muhtemelen 100 milyon TL'nin üzerinde olacak senelik ve aynı zamanda da belki de bu sözleşme tadili 2030 yılı ya da süresiz de yapılabilir. Yani bu konuda arkadaşlar bir kırmızıyı verirlerse alttan, yani Uğurcan Çakır artık Trabzonspor'da zaten oyuncusuydu ama sözleşme tadili yapılacak. Sözleşme tadilinde de bir süre sınırı yok. Muhtemelen 2030, belki süresiz olabilir ve 100 milyon euronun üzerinde de bir yıllık, ya 100 milyon ya da 100 milyon TL'nin üzerinde bir maaşla birlikte senelik Uğurcan Çakır artık Trabzonspor'da kalacak diyelim. Diğer bir detay, şu anda Sayın Başkan Fransa'da, yurt dışında. Muhtemelen bir stoper transferi bunun bitirilmesiyle ilgili görüşmeler var. Ama belki hani Lyon biliyorsunuz küme düşürüldü ve Tolisso transferi de Trabzonspor'un gündemindeki Trabzonspor'un orta sahasında en temel ihtiyaçlardan bir tanesi. Bununla ilgili de yeni adımların atılacağı yönünde duyumlarımız var. Ve bir sol açık transferi. Yani bütün bunları şu anda Onuachu geldi. Sol bek olarak Pina geldi. Sağ bek olarak Pina geldi. Trabzonspor bir stoper, bir orta saha ve bir sol kanatla beraber bu transfer sürecinde tamamlayacak. Kampın ilk dönemine yetişebilir mi? Muhtemelen yetişecek olanlar var. Ama yani bir stoper ve bir sol açık için daha net konuşabiliriz ama orta saha için biraz daha Trabzonspor'un yanılmıyorsam zamana ihtiyacı olacak gibi duruyor sevgili Ömer.
Peki Ulaş Özdemir, kırmızılarla dolu bir yayın.